Büyük aile tam da dediğiniz gibi bir sosyoekonomik modeldir. Bir kalkınma modelidir. Ama kalkınırken sadece maddi kalkınmayı değil, manevi kalkınmayı da birlikte taşıyabilen bir modeldir. Ama bütün bunları yaparken kalkınmayı yukarıdan aşağıya değil, aşağıdan yukarıya doğru, yani bireyden devlete doğru taşıyan bir modeldir. Kalkınmanın artık yeni dönemde de kabul görmeye başladığı gibi artık yerelden olması gerektiğini herkes biliyor. Eğer yerelden bir kalkınma sağlanmaz ise o zaman belli bölgelerde problemler oluşur. Çünkü siz yerel kalkınmada bir planlama gerçekleştirmezseniz, Hakkari'de bir kalkınma modeli yoksa, Trabzon'da bir kalkınma modeli yoksa, İstanbul'un herhangi bir ilçesinde bir kalkınma modeli yoksa bunları zaman içerisinde o homojen bir hale getirmek, birbirleriyle ilintili bir hale getirmek de zorlaşmaya başlar. Eğer zorlaşırsa da anarşinin zemini hazırlanmış olur. O sebeple biz kalkınmayı mutlaka ve mutlaka yerelden başlatmak zorundayız. Ama ana umde kalkınırken siz vatandaşın cebine para koyacaksınız.